Madem takıldık kaldık buraya, ne söyleyeceksen söyle. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Kızmak yok ama.
Tamam. Kızmayacağım. Söyle.
Seni tanıdığım için çok mutluyum. Sen benim için çok özel birisin. En zor zamanlarımda yanımda oldun. Bu yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Nazlı, ben sana
Ben sana.
o gözle bakamıyorum. Arkadaşımsın sen benim. Umut vermek istemiyorum sana. Yazdıklarını gördüm. Çok hoşuma gitti. Çok mutlu etti beni. Ama ben mektubuna karşılık veremem. Çünkü ben sana aşık değilim.
Ne mektubu ya? Ne mektubundan bahsediyorsun sen? Kim demiş ben sana aşığım diye? Kim böyle bir şey söyledi sana?
Ya Nazlı, çantamdaki mektuptan bahsediyorum.
Ya hala mektup diyorsun bana, hala mektup diyorsun. Savaş, ben sana mektup falan yazmadım. Neyini anlamadın bunun?
O zaman acayip bir durum var ortada.
Acayip bir durum varsa var. Bana ne bundan? Git kimse senin gizli hayranın. Kim aşıksa sana, ona söyle böyle saçma sapan laflar. Umut veremezmiş. Aptal.
Nazlı. Özür dilerim. Senin yazdığını zannettim.
Ne yaptın lan sen? Allah kahretsin.
Savaş.
Sen burada değilsin.
Geri gelmemi ister misin?
Sen burada değilsin.
Seni çok özledim.
Özlemedin. Gözlerimi açtığımda burada olmayacaksın.
Peri, Selin'i bu biliyordum zaten ama bunu suratıma söyledi, anlıyor musun? Hepsi senin yüzünden oldu.
Ablacığım ben böyle üzüleceğini bilsem kilitler miydim seni odaya?
O zaman niye benim ağzımdan mektup yazıp çantasına koyuyorsun?
Mektup? Ablacığım yemin ederim ben böyle bir şey yapmadım. Abla dur.
Siz neye bakıyorsunuz ya? Bak tatlım, ekrandasın.
İç çamaşırların çok güzelmiş.
Kapat şunu, kapat! Kapat şunu! Şunu kapat, kapat, kapat lan şunu! Kapat şunu! Tamam dön önüne, bir şey yok. Tamam. Dön önüne! Bir şey yok dön! Bana bak, tamam bana bak. Bir şey yok, tamam mı? Ben bilmiyordum. Sakin ol.
Beni kandırdın.
Selin, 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 Selin. Sen yaptın. Sen yaptın, niye yaptın?
Ben değil. Biz yaptık. Anladın mı biz?
Biz yaptık Ali. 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 Niye yaptın abi, niye yaptın?
Ben bilmiyordum ya.
Lan neyi bilmiyordun? Sen getirdin kızı, sen getirdin. Çık dışarı. Çık dışarı! Çık, çık, çık! Bırak! Çıkın dışarı. Bitti parti. Dağılın! Çık dışarı abi, neye bakıyorsun? Çık dışarı! Çık dışarı! Yürüyün. Yürüyün, çıkın dışarı. Çıkın, çıkın! Didem sen de çık dışarı. Sen de! Yürüyün!